Şimdi de Haberleşme Genel Müdürü Sayın Gökhan Evren'i hitaplarını yapmak üzere kürsüye davet etmek istiyorum.
Saygıdeğer konuklar, uydu haberleşme teknolojileri sektörünün değerli temsilcileri, hepinizi şahsım ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı adına saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi dünya, yerel ve ulusal ekonomilerde bilgi, iletişim ve teknolojik alanlarda ulusal sınırları hızla aşan bir çağa girdi. Özellikle yeni teknolojilerin kullanımıyla gerçekleşen üretim ve iş yapış biçimlerindeki değişimler, gündelik yaşam ve sosyoekonomik dönüşümün de temel dinamiği oldu. Bu dönemde uydu haberleşme hizmetleri şüphesiz ki sınırları ve mesafeleri ortadan kaldıran yapısı ile bu dönüşümün önemli katalizörlerinden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Artık uydu teknolojileri ses ve düşük hızlardaki data iletişiminin ötesinde geniş bant internet hizmetleri için de kullanılabilir hale gelmiş durumda. Bu yönüyle uydu geniş bant hizmetlerinin kara, deniz ve hava ulaşımında, hareketli araçlarda, seyir esnasında birçok alanda ve mecrada farklı uygulamaları hayata geçmiş durumda. Uydu haberleşme teknolojileri son kullanıcılara yönelik hizmetlerin yanı sıra 2G, 3G, LTE ve 5G mobil haberleşme altyapılarında özellikle kırsal kesimlerde erişim şebekesi ile omurga şebeke arasındaki backhaul network'te bir transmisyon işlevi olarak görev görme potansiyeline de sahip. Uydu haberleşme teknolojilerindeki mevcut eğilimlere baktığımızda artan geniş bant haberleşme ihtiyaçları karşısında megabayt başına maliyetlerin düşürülmesi, mevcut spektrum kaynağının daha etkin kullanılması ve daha fazla frekans tahsisine yönelik arayışlar dikkat çekiyor. Bu bağlamda maliyet ve üretim devreye alma süreleri açısından avantajları bulunan 500 kilogramın altındaki küçük uydulara doğru bir yönelim olduğunu, uydu haberleşmesinde önemli bir dezavantaj olan gecikme sürelerini azaltan çözümlerin üretilmeye başlandığını, yeniden kullanılabilir roketler veya tek seferde birden fazla uydunun fırlatılmasına imkan veren çözümlerin ve yeni yöntemlerin geliştirildiğini, 5G ve IoT nesnelerin interneti alanlarındaki yeni gelişme ile birlikte uydu haberleşme teknolojilerinin yeni bir talep potansiyeline sahip olmaya başladığını gözlemliyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız ve Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu olarak bu eğilimler ve pazar potansiyeli ışığında düzenleyici ortamın belirliliğinin sağlanması ve teşvik edici bir pazar yapısının temin edilmesinin yanında ülkemizdeki Ar-Ge faaliyetleri yoluyla yerli ve milli teknoloji ekosisteminin geliştirilmesi yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Bu anlamda söz konusu çalışmalara uydu hizmetlerinin bildirim yöntemiyle sunulmaya başlanabilmesi, 5809 sayılı Elektronik Haberleşme Kanunu'na ekli telsiz ücret tarifesine yapılan indirimleri, uydu işletmecilerine adil bir rekabet ortamı sağlanması ve abonelerin kaliteli hizmeti uygun fiyatlara alması amacıyla bazı uydu telsiz ruhsatname ve kullanım ücretlerinin kaldırılması ve işletmecilerin üzerindeki mali yüklerin azaltılmasını, ülkemizin ilk %100 yerli uydusu olan ve TÜBİTAK, TAİ, Aselsan ve CTech tarafından geliştirilen TürkSat 6A uydumuzun Ar-Ge çalışmalarına verilen mali desteği yaptığımız çalışmalara örnekler olarak verebiliriz. Değerli konuklar, sözlerime son verirken sektörün yerli ve uluslararası birçok paydaşını bir araya getiren Satcom Vision 2019 etkinliğinin yeni işbirliklerine imkan sunmasını ve ülkemizin milli teknoloji hamlesine uydu haberleşme teknolojileri alanında önemli bir katkı sağlamasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.